Selam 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 arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta en sevdiğim savaşçı Kenji. Kenji ile çok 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 pro oynuyorum arkadaşlar. on iki bin on iki bin iki yüz yedi kupam var. Kenji ile yedi yüz yirmi üç kupam var. Bütün aksesuarlar ve hiper şarjım var. Bütün kostümlerim var. Bir tek saf altın Kenji yok. Arkadaşlar elli dokuz tane karakterim var. Şöyle göstereyim. Bugün bayağı oynayacağız. Uzun bir video olacak. Arkanıza yaslanın, izleyin beni. İlk bir Brawl Okey oynayalım. Ondan sonra hesaplaşma atarız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Kenji ile gerçekten bayağı iyi oynuyorum.
Time to chop and drop.
At ultiyi.
The weak are meat, the strong
Lan yedik gol. Nerede yedik ya?
loyalty and duty. Sliced and diced. Only my heart is stronger than my blade.
Ha, ha, öldürdük abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi öldürdük.
For my fans.
Aha valla kale boş. Gol. Gol. İşte budur, işte budur, işte budur. Şimdi ne yapacağım ben?
Sliced and diced. Only my heart is stronger than my blade.
Şimdi hiper şarjım doldu. Ultim de doldu.
Shouting whispers.
Hiper ulti atacağım. Durun, durun, durun şimdi durun.
Life is like death, except different.
İstediğim şeyi yapamadım.
I fear nothing.
Oha, topu niye sıkıştırdınız lan?
I have no honor.
Şöyle attık, inşallah girer kaleye. Lan sen kaşınıyor musun?
Fury!
Sen kaşınıyor musun lan?
My blade never forgets Aurora.
Bir bir büyük ihtimalle uzatmalara kalacağız ya da berabere bitecek.
I can smell the sakura.
Uzaklaştırdık topu.
Only my heart is stronger than my brain.
Uzatmalar. Tamam, çok iyi. Tamam, gerçekten çok iyi.
I do not seek revenge. I only seek all my heart. Sliced and diced.
Tamam, bu sefer bu sefer kazandık biz. Yes! İşte budur, işte budur, işte budur. Gol attık, kazandık. İşte bu. İşte bu. Yes.
I am not worthy.
Kazandık.
Wasabi.
İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar bugün etkinlikler yapacağız. Yani hesaplaşma başka bir videoda oynarım. Ama bugün etkinlikler yapacağız. Basketbol oynayalım şimdi. Arkadaşlar bu arada e, şimdi hangi karakterle oynayalım onu düşünüyorum. Gördünüz Kenji ile ne kadar pro oynadığımı zaten. Hmm. Hangi karakterle oynayalım ya? Stu'yla oynayalım mı? Ama oynanmaz şeyde de basketbol savaşında Stu'yla. Hızlı bir karakter seçelim. Leon'la oynayalım.
We can do this!
Öldük ya. Lan gol yemeyin ilk dakikada. Ne yapıyorsunuz? İlk dakikadan gol var.
We can do this!
Adamlar sıkıştırarak oynuyor. Ne yapıyor bu?
Kaç vallahi kaç. Abi öldürsenize şunları. Ya bir yardım edin, yardım, yardım, yardım edin. Ben tek başıma mı oynayacağım? Lan abi ya. Aha aha vallahi şans. Vallahi çok büyük şans. Vallahi şans. Vallahi şans. Abi ne yaptım ya? Allah'tan gol olmadı. Canım da zaten çok az. Top da orada, tamam alırım ben topu. Topu ben alırım. Bu sefer gol atacağım. Bu sefer basket atacağım abi. Abi ya hadi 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 üç iki bir. Hadi bir şey yapın ya, bir şey yapın. Öldürdük, tamam. Tamam. Uzatmalara kalacağız. Ama adamlar iki iki. Yenildik değil mi? Yenildik. Ah be lan, direkten döndü. Neyse boş verin, boş verin. Bir maç kaybedeceğiz sadece. Tamam, bir maç kaybetsek bir şey olmaz. Bir maç kaybetsek bir şey olmaz.
We can do this!
Boya savaşı oynayacağım.
I fear nothing!
Kenji ile oynayacağım boya savaşını. Boya savaşında hem para da kazanıyoruz arkadaşlar. Baya baya para veriyor. Topluyoruz paraları, veriyor.
I fear nothing! Found the way of the samurai.
Lan alamadım topu, kaykayla kayacaktım, alamadım.
Wasabi!
Aldık vallahi topu biz.
Shame is great.
Çok iyi. Hiç kaptırmayacağım arkadaşlar, iyi izleyin.
I have no honor.
Lan karaya aldılar beni.
Slice and diced.
Pislikler.
I fear nothing! Even monkeys will climb trees.
Tam şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Zor kurtuldum. Zor kurtuldum.
I do not see them. I only see. Vengeance is all I have left.
Tam biz zaten öndeyiz şu an. Süre bitene kadar topu biz tutsak çok iyi olur. Kanka şuraları da boyasana. Ah tamam. Lan boyasana buraları.
The same is great.
Biz önde değil miyiz? Evet. Biz öndeyiz. Çok iyi, tamam.
Even monkeys will climb trees.
Ya bu Edgar şey yapıyor. Topu bekletiyor. Şu an arkadaşlar gerçekten çok iyiyiz. Hani biz öndeyiz ya. Ee, süre de olsa bile biz kazanacağız bizim önde olduğumuz için. Edgar, Edgar'ı anladım ben. O süre bitene kadar böyle
I can smell
öldürdük.
wasabi. Blade Fury!
Öldürdük Spike'ı da. Yes, işte budur, işte budur, işte budur, işte budur. Bu maçı da kazandık. Dedim size Kenji ile pro oynuyorum.
Loyalty and duty.
Şimdi hangi etkinliği yapalım arkadaşlar? Ee, arkadaşlar Brawl Stars çok izlenirse hesaplaşma oynayacağım. Ee, ama e, bu videoda değil. Çok izlenirse. Knockout oynayalım. Ama başka karakterle oynayacağım. İki kere Kenji ile olduk. Diğer karakterlere haksızlık olur.
Knockout'a iyi giden bir karakter seçeceğim.
Total trunk takeover time!
Arkadaşlar efsanevi karakter seçeceğim ya. Spike. Benim Karanlık Lord Spike'ım var. Maskeli Spike'ım var. Sakura Spike'ım var. Bu arada Sakura Spike bayağı nadir ama ben Karanlık Lord Spike'ı daha çok seviyorum. Lord Spike bana göre daha iyi. İyi olan kazansın. Anam öldüm ben. Ben öldüm valla. Direkt meydana atladığımız için öldük. Aslında buraya Edgar da giderdi. Değil mi? Neyse bu tur bitsin. Ee, bu maç bitsin. Edgar'la bir knockout oynarız. Ondan sonra kapatırız videoyu. Tamam kazandık turu, çok iyi. Lan canım bitti. Canım canım çok az. Buradan Piper'ı sallamaya çalışacağım. Aha tamam kazandık turu, maç bitti. Tamam kazandık, iyi. Şimdi bir Edgar'la knockout oynayalım. Bende Doktor Edgar var.
Back on the grind.
Edgar, Edgar'la da pro oynuyorum ama Kenji kadar pro oynamıyorum. Kenji ile zaten ne kadar iyi oynadığımı gördünüz.
Can't believe I have to do that. Don't touch the scar.
Şimdi gir buraya. Durun, Shelly var şurada.
Big yikes.
Gel.
So much try hard.
Anam ultisini attı, öldüm. Neyse birebir birebir. Onlarda da bir savaşçı var, bizde de.
Piper alır ya. Piper alır. Piper, Piper alır Shelly'yi. Ben güveniyorum Piper'a. Tutturamıyor ki mermiyi. Mermiyi tutturamıyor. Öldük. Neyse bir turdan bir şey olmaz. Ultim var.
You're way too much try hard.
Lan yine ultisini attı. Bu Shelly'nin derdi ne benimle ya? Bu Shelly'nin benimle derdi ne? Neyse bu turu inşallah kazanırız. Ben Piper'ın tarafındayım vallahi. Piper'ı seviyorum. Mortis'i de öldürdü. Piper bayağı iyi oynuyor. Lan kaybettik ya. Neyse. Ee, bayağı iki üç maç kazandık. Bayağı maç kazandık. Sadece iki maç kaybettik. Bir şey olmaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Can't believe I have to do this.
Görüşürüz. Bye bye. Like atın, abone olun. Bye bye.